Hazreti Süleyman ile Karınca. Hazreti Süleyman, Allah'ın ona verdiği büyük hikmet ve kudretle insanlara, hayvanlara ve hatta rüzgara bile hükmeden bir peygamberdi. Hayvanların ve böceklerin dilini anlamak gibi eşsiz bir yeteneğe sahipti. Bir gün askerleriyle birlikte büyük bir sefere çıkmak için hazırlık yapıyordu. Askerleri filler, atlar ve diğer hayvanlardan oluşan büyük bir ordu ile ilerliyordu. Bu büyük ordu Karınca Vadisi'nden geçerken Hazreti Süleyman karıncalardan birinin sesini duydu. Karınca diğer karıncalara büyük bir uyarıda bulunuyordu. Karınca etrafındaki diğer karıncalara seslenerek şöyle diyordu: "Ey karınca topluluğu, hemen yuvalarınıza girin. Hazreti Süleyman ve ordusu geliyor. Onlar bizi fark etmezlerse ayakları altında eziliriz." Karıncanın bu sözleri Hazreti Süleyman'ın kalbine dokundu. Çünkü karınca kendisini ve diğerlerini korumaya çalışıyordu. Ancak Hazreti Süleyman onların zarar görmemesi için hemen ordusuna emir verdi. "Durun, hiçbir karıncaya zarar vermeden dikkatlice geçelim." Ordusu durdu ve yavaşça hareket ederek Karınca Vadisi'nden zarar vermeden geçtiler. Bu olaydan sonra Hazreti Süleyman Allah'a dönerek şükretti ve dua etti. Ey Rabbim, bana verdiğin bu büyük nimetler ve ilim için sana şükrediyorum. Bana hayvanların dilini anlama yetisi verdin ve adaletle hükmetme fırsatı sundun. Beni rahmetinle koru ve iyilikle anılan bir kulun eyle. Bu dua Hazreti Süleyman'ın tevazu ve şükran dolu bir peygamber olduğunu gösteriyordu. Karınca kadar küçük bir canlıyı bile önemseyen bir liderdi.